Bu süreçte çocuk, genç ya da aile bu kaygıyı yönetemezse eğer uzun vadede ne gibi riskler, problemler yaşarlar?
Şimdi bakın, bugün çok enteresan bir danışanım vardı. 24 yaşında bana dedi ki üniversite sınavına girdiğimde sözeli full yaptım. Yani ama sayısalda bir şekilde sayısala karşı benim böyle bir şeyim var, kaygım var. Hani yapamam edemem diye. Bir şekilde koptum ve ben bir saat sınavdan kopmuşum dedi. Yani evet, sonuç bu oluyor. Veya yine bir danışanım, yetişkin danışanım tıpı kazanabilecek durumdayken, yani kötü bir yer değil ama hemşirelik fakültesini kazandım dedi. Yani hani tabii herkes bilemiyor yani sınav kaygısı yaşadığını veya hani yani kolay değil tabii. Yani şu an tabii psikolojik destek, terapi desteği aileler daha bir farkındalar. Ama hani ben şans diyorum, yani kader diyorum. Herkes terapi desteği görmüyor, anlayamıyor. Yani hani o kadar çalışkan bir çocuk, tıp fakültesini kazanabilecek denemeleri yani gösteren bir çocuk hani hemşirelik fakültesine girebiliyor. Yani bunlar hep aslında bana geçmişe döndüklerinde şunu gösterdi ve onlara da dedim. Hani senin anksiyeten varmış, sınav kaygın varmış ve performansın düşmüş. O yüzden hani gerçekten çocuklar hani öğrenmekte bir sıkıntıları yok veya biliyorlar. Mesela eve geldiklerinde test sorularını tekrar çözdüğünde bütün soruları yapıyorum diyor mesela çocuk. Sınavda yapamıyorum diyor. İşte o zaman sınav <laughs> kaygısı oluyor. Yani evet, yani çok bariz.
Bağırıyor.
Yani hani ben evde çözebiliyorum ama okulda ya da işte denemede, sınavda çözemiyorum. Zaten bedenen de o belirtileri oluyor. Yani işte ne oluyor mesela? Titreyebiliyorlar, terliyor, işte <coughs> mide bulantıları olabiliyor. Mesela çok ciddi mide bulantıları olabiliyor. Ağır vakalarda kusma olabiliyor. Yani o anlamda çocuk gerçekten gerçek performansını hani gösteremiyorsa sınavda muhakkak destek alsınlar. Çünkü bu çocuğun hayatına mal oluyor. Yani tıp okumak isteyen birisi hemşirelik fakültesine giriyor ve bir daha girme cesareti de kendinde bulamayıp orada devam ediyor. Ama şu an mesela mutlu değil gibi. Veya işte geçmişe baktığında işte bir saat üniversite sınavında bir saati kopmuş bir insan ve bunu kötü bir travmatik anı olarak hatırlıyor gibi. O yüzden hani böyle özellikle işte 8. sınıf sınavında veya üniversite sınavlarında hani gerçekten 1-2 yıl öncesinden böyle kaygılı yapılı çocuklar zaten kendilerini belli ederler. Öğretmenleri de farkındadırlar. Muhakkak destek alsınlar.